Çubuk iki Barajı'nda son durum drone görüntüledik. Su ciddi anlamda azalmış durumda. Çubuk iki Barajı bentin üzerini görüyorsunuz şu anda. Doluluk oranı yüzde yirmi otuz civarında gözüküyor. Bu sene kar ve yağmur yağışının olmaması nedeniyle su sıkıntısı çekiyoruz. Çubuk iki Barajı'nda e, su kullanırken tasarruf edelim. E, sularımızı kullanırken dikkatli olalım. Görüyorsunuz koylarda da boşluklar var. Çubuk iki Barajı e, en kurak günlerini yaşıyor. E, mevsimsel olarak da en kurak günlerdeyiz. Umarız beklenen yağmur yağar. E, şimdiye kadar bu derecede bir sıkıntı yaşanmamıştı. Yağmurun da e, yağmasını bekliyoruz. Kar yağışı olmadı biliyorsunuz değerli izleyiciler bu sene. Ondan dolayı da su sıkıntısı çekilecek gibi. Belediyeler de bu konuda tedbirler almaya, e, sondaj kuyuları ve suları çalışmaları yapıyorlar. Umarız e, beklediğimiz korkulanan olmaz. Çubuk iki Barajı benti de suyun, suyun seviyesinin iyice azaldığını gözlemliyoruz. Burası da e, depoya, arıtmaya su gönderilen nokta. Bakın açığa çıkmış. Ve Kavşakkaya Barajı'ndan Çubuk iki Barajı'na besleme yapılıyor. Şimdiye kadar bu besleme yapılmasaydı barajın durumu daha da kötü olacaktı. Kavşakkaya Barajı'ndan çubuğa su takviyesi yapılıyor. Sonuna doğru da görüntüleri görüyorsunuz. Ee, akarı, derenin akarı çok az. Su seviyesi oldukça düşük. Kar yağışının az olması nedeniyle e, kuraklık bekleniyor. Sularımızı tasarruflu kullanalım.